Hocam merhabalar. Bu videoda da seri porttan ekrana bilgi gönderme videosunu çekeceğiz. Şu şekilde hocam
Bilmiyorum oğlum, söyle, ben de çekeceğim.
e, int dedik hocam, L C D int dedik. Ondan sonra L C D ekranın arkasındaki ışığın görünür olmasını sağlar diyor hocam. Pin mode on üç dedik, output. Ondan sonra serial println dedik hocam. Arduino başlatılıyor dedik. Seri haberleşmeyi başlatıp seri porta Arduino başlatılıyor yazdırıyoruz. L C D print dedik hocam. Arduino başlıyor parantez içinde. L C D ekrana Arduino başlıyor yazdırır. Void loop dedik hocam. Parantez açtık. Ee, on üç high deyip L E D'imize beş volt gönderiyoruz. L E D'imiz yanıyor. Serial print dedik. Seri porta L E D yandı bilgisini gönderiyor. Daha sonra e, L E D çalıştı diyoruz hocam. E, L E D print dedik. L E D çalıştı. Açıklaması da L E D ekrana L E D çalıştı bilgisini yazdırır. Delay dedik hocam, iki bin bekleme süresi. Delay write dedik hocam, on üç low. L E D'imize sıfır volt gönderiyoruz. L E D'imiz sönüyor. Serial println dedik hocam. L E D söndü. Seri porta L E D söndü bilgisini gönderiyor. Son olarak da hocam L E D print dedik. Parantez içinde L E D söndü. L C D ekrana L E D söndü bilgisini yazdırır. Son olarak delay iki bin dedik hocam. Bekleme süresi. Şu şekilde hocam. Başlatıyoruz. Şöyle. Evet. L E D yandı, L E D söndü bilgisini ekrana gönderiyor hocam. Şu şekilde görebilirsiniz. Hocam izlediğiniz için teşekkür ederim. Hayırlı günler.